Sizlerle arkadaşlar İbis Paint nasıl kullanıyor yapacağız. Nasıl kullanılıyor onu öğreteceğim. Ibis Paint'i normal bir şekilde yüklüyorsunuz. Şöyle. Sonra galerime girip şu altta artı şekli var. Onu tıklıyorsunuz. Ve üstte resmi seç var. Onu tıklıyorsunuz. Ve istediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Mesela ben şu an bu alttaki kişi çok komik kişilerden biri. Çünkü annemden tam pasta üflerken çekmiş. Bunu arkadaşlar yapabilirsiniz ama arkadaşlar seçeceğiniz fotoğrafı seçin. Ve arkadaşlar geliyorsunuz buraya, şu bir yazan yere tıklıyorsunuz. Ve oradan şu artıya tıklıyorsunuz. Ve burası illaki 2, 3, 6 falan olması gerek arkadaşlar. Bir hariç her rakam olur. Sonra geliyorsunuz buradan fırçaya tıklıyorsunuz. Fırçadan iptal, yani şunu iptal diyorsunuz. Çok soruyorlar çünkü. Ben keçeli kalemi seçeceğim çünkü daha hızlı oluyor. Ve istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben moru mu seçsem? Ben arkadaşlar moru yok. Şunu seçeceğim. Ve dikkatlice boyuyoruz. Dudağını da boyayabilirsiniz. Ama bu benim bayağı bir zararım. Ya zamanımı alacak. Çünkü arkadaşlar uzun süren bir iş boyamak. Normalde çizim yapmayan bir insanım arkadaşlar. Hiç sevmiyorum çizim yapmayı.
Arkadaşlar bu arada iki yerden de iki farklı renk de kullanabilirsiniz. Ben iki farklı renk kullanacağım. Belki güzel olur diye. Saçının bu tarafını böyle yaptık. Diğer tarafında mesela kırmızı yapabilirsiniz. Ben seçtim kırmızıyı arkadaşlar. Berfin'in bir fanı olarak yapıyorum bunu. Çünkü Berfin olsaydı şu an yanında birini fark etseydim. Ama şu an yapamıyorum. Neden? Aa, of, Allah senin belanı versin. Size demedim bu arada. Böyle tık yapıyorsunuz arkadaşlar. Boyuyorsunuz buraları da. Bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum hangi takımı tuttuğunuzu. Ben Galatasaray'ı tutuyorum. Normalde eskiden 1 yaşındayken, 2-3 yaşındayken Fenerbahçe'yi, sonra Beşiktaş'ı tuttum 8, 7, 6 falan yaşımda. Sonra bu aralarda Galatasaray'ı tutuyorum işte. 12 yaşındayım şu an ve Galatasaray'ı tutuyorum. Evet. Sonra bulanıklaştırmaya tıklayıp bulanıklaştırıyorsunuz her tarafını. Böyle her yerini. Sonra bu artıya şunu ikiye tıklayıp normalden yumuşak ışığa tıklıyorsunuz ve görüyorsunuz ki güzel, çok güzel bir saç ortaya çıkıyor. İki rengi arkadaşlar şöyle ayırarak yapabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Yani ben açıkçası beğendim. Uzun saçları zor yapılıyor arkadaşlar. Berfin'in mesela bu saçı çok güzel. Berfin miydi hatırlamıyorum tam. Evet, Berfin de arkadaşlar. Berfin doğru. Neyse bugünlük video bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok çok çok. Bye bye. Bye bye.